Benim amacım bu paylaşımları yaparken hiçbirinizden intikam almak için yapmıyorum. Hiç kimseden. Ben kesinlikle şucu bucu da değilim. Hiçbir partiye, hiçbir cemaate da mensup bir insan değilim. Sadece sizi bu amansız hastalıktan kurtarmaya çalışıyorum. Amacım intikam almak olsaydı bu ülkede kimse kalmıyor ki. FETÖ'cü sizsiniz, IŞİD'i sizsiniz, DÇKP'si sizsiniz, Süleymancılar sizsiniz, PKK sizsiniz, AKP, CHP, MHP, Refah'ı, şucu bucu hepsi sizsiniz. İntikam almaya kalksak bu ülkede kimse kalmıyor ki. Artı hasta, zavallı bir toplum ve cemiyet başlarını çeken Cumhurbaşkanı'na varıncaya kadar intikam alabilir mi gerçek bir Müslüman, gerçek bir vatansever, acınacak durumda olan insanlara? Şu fani dünyada her ne yaparsanız yapın, Cenab-ı Allah'ın vereceği azabın zerresini veremezsiniz. Bu paylaşımları yapmamdaki tek bir amaç var. Bu toplumu, bu cemiyeti kaybettikleri öz değerleriyle buluşup yeniden bir diriliş için ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu ülke ve bütün insanlık kurtulsun diye. Kesinlikle hiç kimsenin aklına zerre miktar bir düşünce gelmesin. Biz kimseden intikam alamayız. Almak da bize yakışmaz. Hasta, zor durumda, ölüme mahkum edilmiş bir toplum ve cemiyetten intikam almak kesinlikle kesinlikle hiçbir Müslüman yakışmaz ve yapamaz. Ben Müslümanım, düşmanım hakkında dahi kötülüğü isteyemem. Canım yandı mı makam mevki yoktur. Vallahi bazen pip pip diyorum. Ya nasıl dayanacaksın? O küçücük çocuk diyor, ben bundan sonra kime anne baba diyeceğim? Ve bilerek yapıldıysa ve bunu da biliyorsan gel de dayan.